Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuklu barbunya yapacağız. Bir tane soğanımız var, 4-5 diş sarımsak ve bir de tavuk göğsü. 4-5 yemek kaşığı zeytinyağımı ekliyorum. Soğan ve sarımsağı kavuracağım. Tavuk göğsümü küp küp keseceğim. Çok büyük parçalar yapmayacağım. Soğan ve sarımsağım hafif sotelendi. Şimdi içerisine tavuklarımı ekliyorum. Yüksek ateşte biraz soteleyeceğim. 2 tane orta boy domatesimi küp küp kesiyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Biraz kavuracağım ve domatesini de ekleyeceğim. Tuzunu ve karabiberini ekliyorum. Bir gün öncesinden ıslattığım 1,5 su bardağı barbunyamı da ekliyorum. Kaynamış sıcak suyumu barbunyaların üstünü geçecek kadar ekliyorum ve düdüklümün ağzını kapatacağım. Düdüklü tencerede yaklaşık 12 dakikada pişti benim yemeğim. Tavuklu barbunyamız hazır. Çok güzel bir yemek. Umarım deneyip beğenirsiniz.